Kurban Bayramı'nda kesim öncesi yemek yememek gerekir mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce'nin ilk 9 gününü oruçla geçirirdi. Bu sebeple Zilhicce'nin ilk 9 gününün, yani Kurban Bayramı'ndan önceki 9 günün oruçla geçirilmesi müstehaptır. Zilhicce ayının 10. günü ise Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. Bu günde oruç tutulmaz. Ancak imsaktan itibaren bir şey yemeyip o günün ilk yemeğini kurban etinden yemek müstehaptır. Bu durum kurbanını evinde kesebilenler için geçerlidir. Günümüzde kurban kesim alanlarında kurbanlarını kestiren bazı Müslümanlara uzunca bir süre sıra gelmemekte, hatta kurbanları ertesi gün kesilmektedir. Bu durumda bu kardeşlerimizin aç kalıp oruçluymuş gibi davranmaları uygun değildir.